Canım hemen seni ameliyathaneye alıyoruz bizim oğlanın yanına.
Ameliyat hemşiresi değilim ben.
Bize sen lazımsın ama.
Neden?
Dışarıda öldürmeyi deneyen içeride de dener.
Nasıl? Ameliyatta.
Hı hı.
Bana nasıl güveniyorsunuz?
Öldürmek isteseydin kurtarmazdın çünkü. Ben yeğenimi kime emanet edeyim şimdi?
İlgilenmiyorum.
Hastanenize 15 tane MR cihazı bağışlanacak. Madem hastalarını düşünüyorsun. Öyle kimse aylarca sırada beklemez. Şimdi ameliyata gir. Kim ne yapıyorsa bak. Yeğenim gözünü açana kadar da başında dur.
Ameliyat anca bitti. Karaciğerde hasar var.
Ne demek o?
İyileşecek değil mi?
Eğer orada müdahale etmeseydi hastayı olay yerinde kaybedebilirdik. Takip edeceğiz. Eğer dikkat edilmezse zamanla karaciğer nakline kadar gidebilir. Şimdilik geçmiş olsun.
Alpanlar içeride mi?
Evet komiserim, getirelim mi?
Yok yok. Ben alacağım ifadeleri. Yaşlanmışsın be Balkan. E tabii. 18 yıl. Dile kolay. 18 yıl önce tanımıştık birbirimizi. Başkomiserimi öldürdüğünüz gün. Hatta o günden kalan da bir hatıra var burada.
Ne geldin?
İfade almaya.
Emniyette adam mı kalmadı?
Benimle konuş.
Tamam. Biliyor musun oğlunu kimin vurduğunu?
Bilsem şimdi ölmüş olurdu.
Nasıl ya? Bulamadınız yani ha? Koskoca Arnavut İskender'in oğlu kurşunlandı. Kim yaptı bilmiyor. Çaptan düşmüşsün.
Çık git komiser. Şimdi değil.
İskender, ben adalete hizmet ediyorum. Sen bulamadın ama oğlunu kurşunlayanı ben bulacağım. Hatta içeri atmadan alacağım karşıma. Ellerine sağlık diyeceğim. Ben adaletin adamıysam o da ilahi adaletin adamı.
Neşe hemşire temiz kıyafetlerinizi getirmiş. Vermemi istedi.
Ben uyuyorsunuz diye
Ne kadar oldu?
bir hafta yoğun bakımda kaldınız. 2 gündür de buradayız. Kalkamazsınız şu an.
Bizimkiler nerede?
Her yerde. Dikişleriniz açılır, yaranız ağır.
Giyecek bir şeyler getir.
Yalnız emir tonundan çıkıp dinlersek.
Dediğimi yap.
Anlaşıldı. Ben en iyisi size alıştığınız türde bir emir kulu çağırayım.
Yaman'a söyle çıkacağım. Uyandığımdan kimsenin haberi olmasın. Ailem tehlikede. Ben burada yatıyorum.
Çıkarsan ölürsün. Bence bayılmak daha makul bir seçim.
Bırak.
Bırakırsam düşersin. Düşersen dikişlerin patlar. Nabzınız hızlandı. Kabus mu? Alın dudaklarınızı ıslatın sadece.
Kimsin sen?
Bırak beni. Bırak kolumu.
Abi!
Kim bu?
Abi o seni kurtaran hemşire.
Ambulans nerede? Açılın, nefes alsın, açılın. Hastanıza sahip çıkın. Sakinleşince başka hemşire çağırırsınız. Çekilir misiniz? Çekilir misin ya?
Niye oradaydın?
Görev. Cezaevi rutin aşı günü.
Araştırdınız mı?
Evet abi. Temiz.
Buraya geldikten sonra kimseye değdi mi?
Yok.
Polis, diğer aileler.
Yok. Özellikle rahat bıraktık. Kimse yanına yaklaşmadı.
Çık.
Ha, ben daha fazla dayanamayacağım. Açsana şunu. Barbar mısınız siz ya? Aç şunu.
Hemşire bak. Polis dahil kimseye konuşmayacaksın. Beni sevmemiş olabilirsin. Sevmek zorunda da değilsin. Bunu yapan bir daha yapacak. Ailem söz konusu yani. Onlar buraya gelip gittikçe tehlikedeler.
Şimdi bana yardım edeceksin. Ben de buradan çıkacağım.
Babanız, halanız gelmeden olmaz. Hesabını veremem.
Uğraştırma beni onlarla diyorsun. O aileyle ben uğraşamam diyorsun yani. Tanımışsın bizimkileri.
Tanıdım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.